Esenlikler arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz videolarımın bir kısmı belli bir güruhun yoğun şikayeti sonucunda kaldırıldı. Geri kalanını da yaşadığım çaresizlik anında kendim kaldırdım diyeyim. Ve daha fazla derine girmeyeyim arkadaşlar. Neyse, artık olan oldu zaten. Yeni bir sayfa açtık. Zaten zaman içinde yeni kaynakların, yeni verilerin ortaya çıkmasıyla özellikle tarih alanında bazı görüşlerim de değiştiği için videolarımın bir kısmında anlattığım şeylere zaten şu an artık katılmıyorum. O yüzden bu olay ve bu süreç bir nevi yeni bir sayfa açmak oldu. Ancak fazla uzatmayayım ben ve Tengricilik ve Tengri inancına değineyim. Şimdi Türklerdeki Tengri, Tengricilik ne anlama geliyor, nedir, ne değildir? Başka anlamı var mı? Bunlara bakmak lazım. Öncelikle şunu belirteyim. Türklerdeki Tengri kavramı çeşitlidir. Bölgeye, döneme göre de değişir. O yüzden tarih alanında bunca tartışma sürer gider. Mesela etimolojik bakımdan bile neyi ifade ettiği hala tartışmalı olmakla beraber araştırmacılar genellikle şunu söylüyorlar. İlk bu Tengri'nin kökündeki Tien eski Çince'de sonsuzluk ifade eden bir tanıma geliyor. Ama bu Çinlilere özgü değil. Çin kültürüne kuzeyden gelip hakim olan ünlü Chu hanedanından geliyor. Chu'lar özellikle Çin'e milattan önce bin kırklardan itibaren hakim olan bir hanedan biliyorsunuz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Burada yeni yapılan genetik analizlerde bunlar açıkça Çin kökenli değil. Ne haplogrup çıkıyor. Kuzeyden gelmiş ve Proto-Türkler ile alakalı olan bir hanedan. Zamanla Çinlileşmişler. Ancak Çin'e kurumsallaşmayı, devletleşmeyi, savaş arabalarını, sonraki sürecinde süvariliği ve çeşitli inançsal olguları getirmişler. İşte bunlardan biri de bu Tien. Yani yeni bir tanrı anlayışı. Dolayısıyla o zaman Çin kaynaklarına göre Tien denilmiş Tengri'ye. Ve bunu bizim proto yani ön Türkler Baykal Gölü'nün kuzey ve güneyindeki kendi ön kültürlerinden daha güneydeki Çin'e getirmişler. Ve oranın da tanrı anlayışını değiştirmişler. Peki bu tanrı anlayışı nedir? Öncelikle şunu belirtmek lazım arkadaşlar. Normalde değişik mitolojik sistemlerde, değişik kozmolojik sistemlerde insanlar tanrılık niteliklerini farklı farklı tanımlıyorlar. Mesela Slav topluluklara Bog diye kullanıyorlar. Mesela Dazbog gibi, işte başka figürler gibi Bog veren demek eski Proto-Aryan dilinde bahşeden, veren, sunan kişi anlamında. Mesela ta okyanusun karşısındaki Amerika'ya gidin. Oradaki kadim uygarlık olan Aztekler mesela Teotl'u kullanıyorlar Nahuatl dilinde. Peki Teotl ne? Teotl açıklanamayan, gizemli, üstü örtülü olan gibi anlamlara geliyor. Ama Türkler arkadaşlar Tengri'yi sonsuz olan, ölmeyen, hiç bitmeyen, tükenmeyen gibi anlamlarla anıyorlar. Bu yüzden Tengri inancı anlayışı ortaya çıkmış durumda. Yani farklı kavimler Tanrı'yı eşit anlamda da kullanmıyorlar. Farklı farklı kavimlerde Tanrı farklı şeyleri ifade ediyor. O yüzden mesela Sami inançlarına bakarsak, yani gökten indirildiği iddia edilen Sami İbrani inançlarına bakarsak, örneğin İncil'deki Tanrı ifadesiyle Tevrat'taki Tanrı ifadesi, Araplardaki Allah ifadesi bile ve bizim Türklerdeki Tengri, bunlar aslında çok başka başka nitelikleri, anlamları temsil ediyorlar. O yüzden eski Türk bilinci şöyle kategorik olarak çalışıyor. Bu Sami İbrani inançlarından farklı olarak doğayı belli kategoriler olarak sınıflandırıyor ve doğaya önem veriyor. Doğadan olduğunu biliyor ve buradaki olay şu. Yer gök dikotomisi de var. Yer gök dikotomisi de bir takım soyut kavramları tekil sözcüklere indirgeme sanatı diyebilirim bu anlamda. Bunun da sonu şöyle oluyor. Yer sınırlı olan, tükenebilir olan, ölebilen, somutu temsil ediyorken gök tükenmeyen, sınırsız ve soyut olan her şeyi temsil ediyor. Dolayısıyla Tengri, Tengri'yi de sınırsız görüyor eski Türkler arkadaşlar. Yani gücünün bir sınırı olmayan anlamında gökyüzüne de Tengri deniyor. Yani evrene de Tengri deniyor. Yani temelde bir panteist anlayış var. E bir de Tengriler var biliyorsunuz, alt Tengriler. Ama neredeki Türklere göre hangi Tengriler? Türkler biliyorsunuz arkadaşlar Tunç çağından çıktıktan sonra Demir çağına geçildikten sonra milattan önce binlerden itibaren süvariliğe, könar göçerliğe geçip asıl savaşçı ve tanınmış yapılarını ortaya koyuyorlar. İskitler ile beraber batıda ta Balkanlara kadar ulaşıyorlar. E doğuda da Hunlar ile beraber tam Mançurya içlerine kadar ilerliyorlar. Gidiyorlar güneyde tekrar e, Kuzey Çin'e hakim oluyorlar değil mi? Bakın bu kadar geniş coğrafyalara hep Türkçe konuşan boylar hakim olmuşlar. Ve buralarda yaşayan öteki halkları yönetmişler. Bunlar ile az çok karışmışlar. Bunların kültürlerinden, inançlarından etkilenmişler. Yani arkadaşlar gidiyor doğudaki Türk Çin'inden etkileniyor. Daha batıdaki Tibetlisinden etkileniyor. Orada daha batıda olan mesela Sakalar, sonraki Akunlar dönemi, Kuzey Hindistan'daki mesela Budizm'den etkileniyor. Sonra oradan kuzeye çık İran coğrafyasındaki işte o Zerdüştilikten, Maniyezm'den falan etkileniyor ama bunlara da etkiliyor. Aynı zamanda inanç babında. Dolayısıyla bu etkilenmeler sonucunda ne oluyor? Bütün bu farklı coğrafyalardaki farklı Türk boylarının Tengri inancı, Tengri algılayışları bile değişebiliyor. Bütün bu değişik coğrafyalardaki Türkçe konuşan boylar arasında arkadaşlar. Dolayısıyla biz kimi yerlerde daha panteist bir anlayış ile Tengri'yi, Tengriciliği algılarken özellikle güneyde, güneybatıda, Akunlarda, işte o önceki Sakalarda, Yani Tengri'nin yarattığı ve onun parçaları olan işte ulu varlıkları daha alt tabakadaki Tengrileri de görürken kimi farklı Türk boylarında ise panteist değil de evreni kendinden farklı yaratan bir yaratıcı, bir hükümdar olarak Tengri'yi de görebiliyoruz. Mesela nerede? Göktürk İmparatorluğu'nda, hanedanlığında veya Batı'daki Büyük Burgal Devleti'nde. Dolayısıyla arkadaşlar bu inanışlarda Tengri'nin yarattığı bu öteki daha alt Tengrilerin de özellikleri değişebiliyor. Bu, bunu öncelikle kavramamız lazım arkadaşlar. Ama şöyle bir bakıyorsun, her hoca, her akademisyen, tarihçisi, arkeoloğu farklı bir Tengri inanışı belirtiyor çalışmalarında. Ama hepsinde şöyle bir anlatış var. Sanki bütün Türkler tek yekpare bir Tengri inancına sahipmiş de İslam'ı öyle kolayca geçmiş gibi anlatıyorlar. Özellikle Türk İslam sentezcisi olan hocalar. Mesela Osman Turan Hoca, mesela Bahattin Ögel Hoca, mesela İbrahim Kafesoğlu Hoca veya Hikmet Tanyu gibi. E bunlar tabii bir misyon için böyle tarih yazdılar değil mi? Amerika'nın bize biçtiği bir rol amacıyla böyle yaptılar temelde bunlar. Ama bu doğru değil biliyorsunuz. Dolayısıyla aslında bu akademisyenlerden ziyade burada baktığımız zaman bir zihniyet meselesi var. İslam zihniyetinin meselesi var. Bu aslında sadece İslam veya Müslümanlarda da değil. Yahudilerde de var. Ama bakın Hristiyan, Budist veya Taocu toplumlarda aynı kompleksi göremiyorsunuz. Orada bir süreç yaşanmış. Neden? Şimdi Avrupa'da uluslaşma sürecinde Napolyon döneminden beri ilk defa ulusal tarih yazımları başladı. Yani Vakanois tarihçiliği bir tarafa bırakıldı. Saray merkezli tarihçiler inşa edilmeye başlandı başlarda, oluşturuldu. Türklerde de bu Kemalist tarih döneminde, Kemalist tarih yazımı döneminde işte Belleten gibi dergiler aracılığıyla gelişti. Ve burada iki ayrı yol ortaya çıktı. Avrupalılar önceden şunu kullanıyordu genelde ulusal tarih yazımında. Hristiyanlığa geçişlerini meşrulaştırmak için iki yöntem kullanmışlar. Birincisinde diyorlar ki Hristiyanlığı bize Roma İmparatorluğu getirdi. Roma burada medenidir. Dolayısıyla biz medeni olduk. Ve bizim eski Kelt, Galyalı ve Germen barbar halimizden biz kurtulduk bu süreçte diyorlar. Bir de ikinci olarak ne diyorlar? Hristiyanlık geldiğinde pagan toplumları çok aşağılıktı. Çok fazla ölüm cezası veriyorlardı. Çok şiddetli böyle gaddar adamlardı bunlar. İşte bizim eski atalar, e, Keltler, Germenler. E, Hristiyanlık gelince bütün bu atalarımızı törpüleyip medeni hale getirdi diyorlar. Çünkü biz önceden barbardık. Paganizm barbarlıktır diyorlar yani. Ve Hristiyanlık ile beraber biz medeni olduk. Fakat burada aslında iki ülke bunu reddetti arkadaşlar. Bu iki ülke dedi ki biz zaten tek tanrıcıydık, Samilerin dinlerine yakındık. Yani Hristiyanlığa, İslam'a zaten yakındık demeye başladılar. Tabii ki bu iki ülke içinde işin ne arkeolojik ne tarihi hiçbir temeli yok. Tarihsel açıdan bu açıkça saçmalık. Etimolojik açıdan da saçmalık. Tamamen dediğim gibi burada siyasi çıkarlar doğrultusunda oluşturulmuş örüntüler bunlar. Bugün itibariyle hiçbir hükmü kalmadı zaten. Artık yeni nesil hocalar bu örüntüyü sorguluyorlar. Hayrettin İhsan Erkoç gibi, Sergen Çirkin gibi veya ben gibi. Hükmü kalmadı da zaten. Dediğim gibi insanlara bu şekilde anlatı sunan iki ülkeden biri Romanya, diğeri de Türkiye. Romanya'da Mircea Eliade var, ünlü profesör. Genellikle dinler tarihi uzmanı olarak bilinir kendisi. Bunu bizim tarihçiler çok kaynak almışlardır biliyorsunuz. Hep ona gönderme yaparlar. Ee, bizim tarihçilerin kitaplarını, makalelerini falan okursanız orada görürsünüz açıkça. Bu Mircea Eliade'nin Zalmoxis Kaybolan Tanrı diye bir kitabı var. Türkçe'ye çevrildiği sırada Zalmoxis'ten Cengiz Han'a diye e, burada çevirdiler. İçinde bazı Moğollar ile ilgili motifler olduğu için orada şunu diyor Mircea Eliade. Tabii ki hiçbir hükmü yok bunun. Tamamen kendisinin burada uydurduğu bir şey. Daciyalılar diyor bizim atalarımız. İşte Trakya'daki antik bir kabileler topluluğu yani Romanların atası. Mircea Eliade bu Daciyalılar için diyor ki onların diyor Gebeleisis diye bir tanrısı var. Bu böyle Samilerin Allah'ına, tanrısına, Yahvesine benzer bir tanrıydı. Bütün evreni burada dolduruyordu. Yani kozmik bir teklik durumundaydı bu tanrı. Onun bir tane de işte peygamberi vardı diyor Zalmoxis. Bu Zalmoxis sonraki Hazreti İsa'ya çok benzerdi. İnanç da Hristiyanlığa benzerdi. Dolayısıyla bizim atalar sonradan çok kolay Hristiyan oldular diyor temelde. Şimdi bu anlatı hikayedir arkadaşlar. Baştan aşağı bir uydurmadır. Böyle bir şey yok. Buradaki amaç şu. Biz sizden de medeniyiz. Siz Hristiyanlığa geçince medeni oldunuz ya. Biz öncesinde de aslında tek tanrılıydık. Biz zaten medeniydik. Yani bir, birbirleriyle böyle medeniyet yarıştırdıkları bir alana dönüşmüş o sırada tarih yazımı. Ama Türkiye'deki durum ise daha da kötü oldu değil mi? Türk İslam sentezinin tarihe sirayetinin ardından özellikle. E, Türkiye'de ne oldu tabii ki? Aslında Türkiye'de ilk dönem tarih yazımında bunu görmezsiniz. Mesela e, burada Atatürk'ün doğrudan finanse ettiği dönemde tarih araştırmalarında böyle bir aşağılık kompleksi yoktu başta. O dönemde mesela Abdülkadir İnan olsun, Emel Esil olsun, Türklerin birçok boyunun da e, çok tanrıcı olduğunu açıkça ifade ediyorlardı. En ufak bir problem yaşanmıyordu. Çünkü arkeolojik veri bunu gösteriyor zaten. Yani bakın Orhun kitabelerinde zaten bunu gösterir veri de var. Bir tengri var kök tengri olarak, yani asıl yaratıcı olarak. Diğerleri ise yaratıcı gücü olmadan tengrinin yarattığı buradaki ulu varlıklar olarak, yani daha alt tengriler olarak burada bahsediliyorlar. İşte Umay var değil mi? Bot tengri var, Öt tengri var. Bir de yani durum şu başta, her şeyi yaratan, aşkın her şeyi kapsayan bir yaratıcı var. O da tengri. Bir de onun altında onun yaratıp bu evreni işletmek için, sistemi işletmek için görevlendirdiği üç de alt tengri var Orhun kitabelerinde. Bunu işte bizim tarihçilerin geneli görmezden geliyorlar. Bunun sebebi de dediğim gibi arkadaşlar İslamcı, Türk İslam sentezci etki. Neyse siyasi çıkarımını sonra yaparız da çünkü videoyu kısa tutacağım. Çok izlenmiyor uzun olursa bölüm bölüm işleyeceğiz zaten bunu.
Mesela bakın arkadaşlar, Doğu'da, Orta Asya'da bakıyorsunuz Yenisey yazıtlarına oradaki. Orada Umay'dan yine Tengri olarak bahsediliyor. Hatta Budist özellikleri ile burada açıkça bahsediliyor. Ee, buradan Budist etkiyi de açıkça görebilirsiniz mesela. Ee, yine dokuzuncu yüzyıldaki Irk Biti kitabına bir bakıyorsunuz. Ay Tengri var, Gün Tengri var, Yol Tengri var. Gittikçe gidiyor. Bir sürü Tengri var bu büyük kitabında. Oradan bakın dokuz yüz sonra bin sekiz yüzlere geldik diyelim. Burada Una Harvan'ın, Radloff'un Altaylar'da derlediği çalışmaların e, tamamında yine alt tengriler olarak anılan varlıklar var. Mergen var. Kayrak Han'dan tengri olarak bahsediliyor. Ülgen tengri var. E, Erlik'ten ayrı bir tengri olarak bahsediliyor. Ha bunlar tabii ki sonradan diğer kavimlerin etkisiyle, özellikle güneydeki Hint ve batıdaki İrani etkiyle oluşmuş ek tanrılar. Özellikle mesela Erlik Hindistan'daki Yama'dan geliyor. Ülgen'de ise İranlilerin, e, Perslerin ünlü Ahura Mazda'sının özellikleri var. Sonra mesela Kalgancı Çak, kıyamet anlatısı, Tamu yeraltı uçmak, burada iyice cennete dönüşmüş anlamı mesela. Ha, bu dediğim gibi sonradan etkiyle oluşmuştur arkadaşlar. Ama bunlara değinmek istemediler. Yine de bizim tarihçiler uzun yıllar değil mi? Neden? Bu tamamen dediğim gibi aslında NATO projesidir Türkiye kapsamında. Romanya'yı tabii ki buradan hariç tutuyorum. Türkiye'nin tamamen siyasi bir misyonu vardı. Şimdi ben e, burada akademiden ayrıldığım için açıkça bunu ifade edebiliyorum ama akademiden birisi şu anda benim dediklerimi söylerse onu bir şekilde mahvederler, uğraşırlar. Atmak için her türlü şeyi yaparlar bana yaptıkları gibi. Dolayısıyla bu zaten Türkiye'de tarafsız bir bilim insanı olmak falan çok zordur. Yani bilimsel yöntem kullandığınız zaman bile başınız derde girebiliyor. Türkiye bin dokuz yüz ellilerde şöyle bir misyona girdi arkadaşlar. Sovyetler Birliği'ni burada küresel düzeyde çevirmek için Yeşil Kuşak Projesi adı verilen bir tane siyasi proje ortaya koydu biliyorsunuz. Kapsam şu burada. Sosyalizmin ilerleyişini durduracaklar. Burada sosyalizmi savunduğum falan da düşünülmesin. Ha, ben zaten Kemalistim. Ama tabii ki yine de gerçeği konuşmak lazım burada. Sosyalizm o sırada Küba'da ilerliyor, Çin'de kazanıyor, işte Vietnam'da Amerika'yı yeniyor durumda baktığımız zaman. Giderek Batı'nın içlerine doğru ilerliyor. Doğu Almanya'yı falan da almışlar. Çok büyük tehdit oluşturuyor yani bu sözde hür dünya ülkeleri için, kapitalist ülkeler için. Bunu yavaşlatmak için Sovyetler Birliği'ni güneyden bir e, Müslüman kuşakla çevirecekler. Kim var bu kuşakta? Türk ülkeleri var. Yani Doğu Türkistan'a kadar Türk ülkeleri var. E, aynı zamanda tabii e, Kuzey Afrika'dan, Orta Doğu'dan cihatçı akışı olacak oraya. Afganistan Savaşı'nda göreceksiniz bu durumu zaten. Şimdi bunu kime verebilirsiniz? Bütün Baasçı seküler olan Arap ülkeleri e, burada Sovyet güdümüne girmiş durumda neredeyse o zaman. E, mesela Baas rejimi altında Kuzey Afrika'da Kaddafi var.
Yani bir tek Türkiye var güvenebilecekleri, NATO üyesi olan burada, Müslüman olan hem de Türk. Yani bulunmaz bir Hint kumaşı gerçekten. Yani Sovyetlerdeki diğer Türk ülkelerini organize etmekte kalmayacak süreç içinde bir de Arapları organize edecek Sovyetlere karşı planda tabii ki. Böyle bir misyon olduğu için Türklere şöyle bir arka plan yazdılar. Bunlar işte en Müslüman olan aranızda. Bunlar zaten e, eskiden beri Allah'a benzer şekilde bir tanrıya inanan e, tek tanrılı bir toplumdu. Zaten bir anda bir gecede İslam'a geçtiler pat diye filan hikayeleri biliyorsunuz zaten. Dolayısıyla buradaki olay tamamen politik değil mi? Hem Türk ülkelerini organize edecek hem Arapları burada. Birini Türklük üstünden diğerini Müslümanlık üzerinden güdecekler. Ama Araplar istemediler değil mi bu durumu? De, ne dediler? Türkler kim kardeşim dediler. Biz Türkleri Müslüman bile kabul etmiyoruz dediler. Bunlar zamanında bizim kölemiz dediler. Bunlar mevaliydi dediler. Biz Araplar olarak Allah'ın seçtiği üstün kavmiz dediler. Türkler kim ki bize öncülük edecek dediler. Dolayısıyla Araplar tarafından bu proje kısıtlı oldu biraz ama yine de ne çıkardı Amerika ortaya? Yine de Türk İslam sentezini çıkardı. Türk İslam sentezi çıktığı için de Allah'a benzeyen bir tanrı, İslam'a benzeyen bir inanç gerekiyordu bizim tarihimize. Dolayısıyla hiçbir arkeolojik ve tarihsel veri yokken e, burada bir sürü yalan uydurdular ve sundular. Neyse kısa keseyim. Biraz zaten süreç uzadı. E, fazla uzayınca izlenmiyor. Dediğim gibi bu hiçbir arkeolojik ve tarihsel veri olmadan anlatılmış bir yalandır. Aslında arkadaşlar bölgeden bölgeye, zamandan zamana değişen bir tengri inancı Türk boylarında vardı. Kimisinde panteist, imparatorluklar döneminde ise daha çok Sami anlayışına benzer şekilde hükümdar olan, kendisinden ayrı varlıklar yaratmış olan bir tanrı anlayışı. Ama temelde töre ve Türklerin seküler anlayışı inançlarında, tengricilik inançlarında hiç değişmedi. O yüzden zihinleri açık oldu. Tabii ki bunlara daha ayrıntılı bir şekilde gireceğiz arkadaşlar. Şimdilik bir giriş yapayım dedim ve çerçeveyi belirleyeyim dedim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ne mutlu Türk'üm diyene.